Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bugün ben bu saksıyı rahatlatmak istiyorum. Yoksa kırılacak arkadaşlar. E, çünkü bu kocaman oldu. Takılıyor her yere. Kırılacak diye korkuyorum. Ayrı bir saksıyı almayı düşünüyorum. Aşkın gözyaşlarıyla beraber. Bunu yapayım. E, ayrı saksıyı alayım. Size tekrar dönüş yapayım. Uzun olmasın video. Bu güzel saksıyı rahatlatmak istiyorum. Kaktüslerle bunlar kalsın arkadaşlar. Ee, bu, bu da kalsın istiyorum şimdilik. Çünkü bunun o kadar şeyi yok, büyüklüğü de. Bunlar kırılıyor, takılıyor çünkü kenarlara. Yani e, balkonda cam önünde e, pervazlara takılıyor arkadaşlar. Kırılacak diye de korkuyorum. Sürekli aşkın gözyaşları da bebeklerini döküyor o arada. Devam edeyim ben, değiştireyim saksını, sonra geri dönüş yapalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dikimim bitti. Ben bu saksıya yaptım. Çünkü mavi olarak bunları yakıştırdım. Mavi oluyor kışında bu e, krasula e, türü. Çok güzel kırmızı kırmızı da çiçekleri var bu güzel kızın. Bakın mavi aşkın gözyaşı da yanına diktim. Buralardan kelle uçurduktan sonra bakın arkadaşlar. Bunu da buraya diktim. Bebeklerini. Bakın bunlar da köklendirdiklerim. Bunu da diktim. Bu uzun olan da öbür saksıdan aldığım buraya. Çünkü kendini orada tutamıyordu rüzgardan. Bakın toprağını çok güzel yaptım. Bu saksıya yakışacak. Bu da böyle morarıyor, çok güzel oluyor. Adını tam bilmiyorum bu sukulentin. Bakın çok güzel yaprak e, özleri var. Böyle hmm, ne desem karpuz yapraklarına da benziyor. Bakın arkadaşlar. E, adını bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. Tam ben bilmiyorum adını. Yani böyle kökü de çok. Bakın değişik, yani güzel duruyor. Saksımız böyle. Bir de arkadaşlar bir şey göstereceğim. Mavi aşkın gözyaşını e, kellesini uçurmuştum arkadaşlar. Bakın hemen köklenme yaptı. üç gün dört gün olmadı. Dördüncü gün olmadı. Bakın bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın ben kellesini uçurduktan sonra görüyor musunuz arkadaşlar? E, uçlardan, en baş uçlardan kökler salmış. Hepsinde de var arkadaşlar. Yani çok değişik. Yani bunları gözlemliyorum arkadaşlar böyle bakın. Çok hoşuma gidiyor böyle bakmak. Yani değişik değişik sürekli size ürüyor. Yani üremeleri kolay, bakımları yani e, yazın biraz sıkıntı yaşıyoruz ama ben çok şükür konumlarını ayarlıyorum. Su, suyu da ona göre ayarlamalar yapıyorum. Dinlendiriyorum beş yüz mil, milimlik şişeye ya da bir litrelik şişeye sularını ayar, ayarlıyorum. Mesela saksım büyük. Ona göre kullanıyorum arkadaşlar. Ama kurumalarını bekliyorum. Yani toprakları en azından üç gün dört gün sulamadığım oluyor. Bir hafta sulamadığım oluyor. on beş gün Bilmiyorum, çok ihtimal e, rüzgarda güneşte olmazsa on beş gün bekleyebilirsiniz sulamalarını. Yani çok susuzluk sorunu yaşamıyorlar arkadaşlar. Yani kendileri suları var içlerinde. Tatile gitseniz sorun olmuyor bu çiçeklerde. Ama bu çiçeklerde oluyor arkadaşlar. Ee, yani begonyalarda da aslında çok olmuyor da yine de e, normal çiçeklerde yani susuzluk sorunu oluyor. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Saksım çok harika oldu. Bunu da yanına dikelim. Bu aşkın gözyaşını da dikeceğim arkadaşlar. Yani buralardan alıp köklendirme yapacağım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.